Spor yapmak için yer ve zaman bulamayanlar. Sağlıklı ve zinde bir hayata ne dersiniz? Sağlık ve güzellik uzmanı Doktor Hiji ve Fitmax Sauna Eşofman'dan kaçırılmayacak fırsat. on üç yıldır milyonlarca müşteri tarafından beğeniyle kullanılan Fitmax Sauna Eşofman ve Doktor Hiji sıkılaştırıcı ve selülit giderici jel sizin olacak. Güzelleşmek için fırsatları kaçırmayın. Siz de bu muhteşem kampanyadan yararlanmak istiyorsanız hemen sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş numaralı telefonumuzu arayabilir ya da tuna shopping T V nokta com internet adresimizden siparişinizi verebilirsiniz. on üç yıldır milyonlarca müşteri tarafından beğeniyle kullanılan orijinal Fitmax sauna eşofman sayesinde sağlıklı zayıflayarak güzelliğinize güzellik katacaksınız. Fitmax sauna eşofmanınızın kumaşı su geçirmez, sağlam ve uzun ömürlüdür. Özel ithal kumaştan üretilen Fitmax sauna eşofman gün boyunca aldığınız kalorileri vücudunuzdan atmaya yardımcı olur. Artık spor yapmak için zaman ve mekan aramanıza gerek yok. Fitmax sauna eşofmanı yedi gün yirmi dört saat kullanabilirsiniz. Kullanmaya başladığınız andan itibaren vücudunuzun ısınmasına ve toksinlerin atılmasına yardımcı olur.
Biz hanımlar spor yapmayı fazla sevmeyiz. Ben her sabah Fitmax terleme eşofmanımı giyindikten sonra gündelik işlerimi yapıyorum. Nasıl terlediğimi anlatamam. Form tutmanın en kolay ve en rahat yolu bu olsa gerek.
Göbek ve basen problemi olanlar, fazla kilolarından şikayet edenler, dolaşım bozukluğu, stres, hareketsizlik nedeniyle günden güne artan selülitlerden ve kilolarınızdan kurtulmak için bu seti mutlaka kullanmalısınız. Sağlık ve güzellik uzmanı Doktor Hiji Body Fit sıkılaştırıcı ve selülit giderici jel on iki günde selülitlerinizden kurtulmanıza yardımcı olurken bedeninizin sıkılaşarak pürüzsüz bir görünüme kavuşmasını da sağlar. Tamamen bitkisel olan Doktor Hiji Body Fit sıkılaştırıcı ve selülit giderici jeli diz kapaklarınızdan çene altına kadar sarkma olan ve sıkılaştırmak istediğiniz bölgelere sabah akşam masaj yoluyla sürün. İlk kutu bittiğinde vücudunuzdaki değişimi kendi gözlerinizle görün. Güvenilirliği ve etkisi klinik testlerle de kanıtlanan Doktor Hiji Body Fit'i sabah akşam temiz ve kuru olan tüm selülitli ve problemli bölgelere masaj yoluyla ara vermeden uygulayın. İhtiyacınız olan şey bölgesel incelme ise Doktor Hiji Body Fit'te deforme olmadan daha da sıkılaşarak selülitlerinizden, bölgesel fazlalıklarınızdan kurtulabilirsiniz. Üstelik yüzde yüz doğal bir ürünle bunu başaracaksınız. Gıdık altı sarkmalarında, kilo alıp vermede ve doğum sırasında oluşan çatlaklarda, selülitlerde, bölgesel yağlanma sorunlarında, boyun bölgesi sarkmalarında, sırt ve omuz bölgesinde, alt kol ve üst kol sarkmalarında, bel bölgesi ve karın bölgesi yağlanmalarında, kalça ve basen bölgesi sorunlarında, diz kapaklarınızdan çene altına kadar güvenle kullanabilirsiniz. Doktor Hiji Body Fit'in bir haftada bir ila üç beden incelttiği ve on iki günde selülitlere son verdiği noter denetiminde gerçekleşen uygulamalarda kanıtlanmıştır.
Doktor Hiji sıkılaştırıcı ve selülit giderici jelin devlet üniversitesi ve bağımsız kliniklerde gönüllü denekler üzerinde yapılan testlerinde kıvamı, kokusu, uygulama kolaylığı bakımından kozmetik uygulamaya uygun olduğu tescillenmiştir.
Bugüne kadar ne denediysem selülitlerimden kurtulmayı başaramadım. Arkadaşlarımla televizyon izlerken TunaShoppingT V'de Doktor Hiji Body Fit Selülit Giderici Jel'in etkilerini gördüm. Üstelik noter huzurunda yapılmış testler ve laboratuvar sonuçları güvenimi arttırdı. Denemeye karar verdim. İyi ki de denemişim diyorum. Çünkü sonunda selülitlerimden kurtuldum. Fitmax sauna eşofmanı ile birlikte kullandığımda da etkisinin daha da arttığını gördüm.
on üç yıldır milyonlarca müşteri tarafından beğeniyle kullanılan orijinal Fitmax sauna eşofman ve noter onaylı on iki günde selülitlere son vermeye yardımcı Doktor Hiji Body Fit sıkılaştırıcı ve selülit giderici jel sizin olacak. sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş. Güzelleşmek için fırsatları kaçırmayın. Hemen arayın. Deri altındaki kan dolaşımını doğal yollarla hızlandırabilen Doktor Hiji Body Fit, göbek ve basen bölgesindeki yağların etkili ve hızlı bir şekilde parçalanarak küçülmesine ve toparlanmasına yardımcı olur. Günde iki kere yağlanmanın olduğu veya selülitli bölgeye dairesel hareketlerle masaj yaparak tam emilim sağlanıncaya kadar Doktor Hiji Body Fit'i uyguladığınızda bölgesel yağlanmalarınızdan ve selülitlerinizden kurtulabilirsiniz. Güzel, sağlıklı bir vücuda sahip olmayı kim istemez ki? Evde, iş yerinde, mutfakta ya da bahçede. Form tutmak için zaman ve yer aramanıza gerek yok. Gün boyunca kullanabileceğiniz Fitmax sauna eşofmanınızı koşarken, yürürken, televizyon seyrederken, uyurken, temizlik yaparken ya da dinlenirken kullanabilirsiniz. Her zaman ve her yerde kullanabileceğiniz Fitmax sauna eşofmanınız hem şık hem de rahattır. Fitmax sauna eşofmanla form tutmak için ayrıca zaman ayırmanıza da gerek yok. Siz gündelik işlerinizi yaparken ya da televizyon seyrederken sauna eşofmanınızda form tutmanıza yardımcı olur. Değerli zamanınız size kalır.
Her sabah ev işlerimi yaparken giyiniyorum. Hem ev işlerimi yapıyorum hem de form tutuyorum. Gerçekten çok etkili hem de çok şık.
Orijinal Fitmax sauna eşofmanı sadece dünya pazarlama üretmekte ve TunaShoppingT V tarafından satılmaktadır. Daha ilk kullanımda parçalanan taklitlerinden sakınınız. Sağlıklı ve zinde bir hayatın daha kolay yolu yok. Siz de Fitmax sauna eşofmanınızı giyin, sağlıklı ve formda kalın. Sauna eşofmanınızı Doktor Hiji Body Fit sıkılaştırıcı ve selülit giderici jelle birlikte kullandığınızda zayıflatma etkisini iki katına çıkarabilir ve form tutmanızı daha da hızlandırabilirsiniz.
Kıyafet seçimlerimi selülitlerimin görünmemesine göre tercih ediyordum. Bir arkadaşım yıllardır neden aynı tarz giyiniyorsun, artık tarzını değiştirmelisin diye eleştiride bulundu. Nedenini anlattığımda çantasından kendi kullandığı Body Fit selülit giderici jeli çıkarttı, denemem için bana verdi. Kullanmaya başladım ve sonuç almaya başlayınca hemen sipariş verip kullanmaya devam ettim. Tarzımı da değiştirince kendime olan güvenimi geri kazandım. Doktor Hiji Body Fit selülit giderici jel gerçekten çok etkili. Üstelik Fitmed sauna eşofmanla etkisi iki katına çıktı.
on üç yıldır milyonlarca müşteri tarafından beğeniyle kullanılan orijinal Fitmax sauna eşofman ve noter onaylı on iki günde selülitlere son vermeye yardımcı Doktor Hiji Body Fit sıkılaştırıcı ve selülit giderici jel sizin olacak. sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş. Güzelleşmek için fırsatları kaçırmayın. Hemen arayın. sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş. Durun, daha bitmedi. Bu ürünü alan herkese dünyanın en iyi oyuncağı ödülünü alan on dokuz lira doksan kuruş değerindeki üç boyutlu labirent puzzle Dino Ring zeka oyunu hediye. sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş. Güzelleşmek için fırsatları kaçırmayın. Hemen arayın.